Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları Ayt Matematik Soru Bankamızın kampına hoş geldiniz. Bu videoda 115 nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. İkinci dereceden px polinom bize verilmiş. Diyor ki d bölü dx. Bak bak bak. Bu normalde orijinali şu arkadaşlar. D bölü dx çarpı p içinde px'tir. Tamam. <laughs> Evet. D bölü dx. P içinde px. Şimdi bana p içinde px'in diyor ki türevini al. Bir de x yerine 1 yaz diyor. Tamam, mantıklı. Arkadaşlar türev alınırken FOF gibi, aynen bileşke fonksiyon gibi soldan sağa teker teker türev alıp içeri doğru gireceksiniz. Hadi P'nin türevi. İçindekine karışma. Bakın karışmadım. Çarpı içindekinin türevi. Tamam. Mantık bu, olay bu. Şimdi x yerine ne yazmam istiyordu? 1 yazmam istiyordu. Ala sana 1. Ala sana 1. Şimdi Px'imiz eğer x kare artı 1 ise P'nin türevi neye eşittir? 2x'e. Tamam, bunu da bir kenara yazdım. Şimdi bana P1'i bulur musunuz? Hocam P1 2. P'nin türevi 2'yi bulur musunuz? Hocam 4. P türev 1'i bulur musunuz? Hocam 2. 2 kere 4 cevap ne olur arkadaşlar? 8 olur. Cevap Ceyhan. Soru bitmiştir. Tamam. Şimdi G türev 1'i mi istiyorsun? Evet hocam, G türev 1'i istiyorum. Şimdi madem G1 belli, F1'i de bulalım. Hocam X yerine, yani F2'yi de bulalım. X yerine ilk başta bir 1 yazalım mı? Hocam yazalım. F2 eşittir. 1 1 daha 2 çarpı G1. G1'imiz neydi? <laughs> Belli. <laughs> G1'imiz 4. Yani 8. F2'yi de buldum. Bir kenarda dursun. Belki de işime yaramayacak ama bulmak istedim. Şimdi türev alalım arkadaşlar. Türev dıştan içeriye doğru. Önce f'in türevi alınır. İçindekine el vurma olduğu gibi yaz. Çarpı içinin türevi eşittir. Şurada bir çarpma işlemi görüyorum. Çarpmada türev alınırken önce birincinin türevi 1. Diğerine el vurma. Bakın el vurmadım. Artı. Şimdi bunun türevi alınırken dıştan içeriye doğru önce g'nin türevi içindekine karışma çarpı içinin türevi yani 3. Çarpı baştaki olduğu gibi yazılır. Var mı burada bir sorun arkadaşlar? Hocam ne sorun olacak? Şimdi g'nin türevi 1'i mi istiyorsun? X yerine 1 yazacaksın, 1 yazacaksın, 1 yazacaksın, 1 yazacaksın, 1, 1. F'in türevi 2. F'in türevi 2 kaçtı? 4'tü. <laughs> <laughs> 2 1 daha. Hocam 3'tür. Eşittir. G1. G1'imiz neydi? 4. Bakın yani ben bunu boşuna bulmuşum aslında. Ne olur ne olmaz diye. Yani F2'yi de belki kullanırım diye düşündüm. Kullanmadım. Tamam kalsın. F2 de bu şekilde bulunurdu zaten. Şimdi G'nin türevi 1'i istiyor zaten. A, burayı bizden istiyor. Burayı bilmiyoruz. Şurası 2, 3'ten çarptım. Şurasında 6 olduğunu gördüm mü? Evet hocam. Tamam, 12 eşittir 4 artı 6 çarpı G'nin türevi 1. Şurası 12 idi dediniz. 4'ü karşıya attım. Kaç oldu arkadaşlar? 8 mi oldu? G'nin türevi 1 eşittir 8. 6'ya böldüm. 8 bölü 6. Yani 4 bölü 3. Var mı şıklarda 4 bölü 3? Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. Şimdi bunu önce bir düzgün yazalım. 1 bölü x demek x üzeri eksi 1. 1 bölü x kare demek x üzeri eksi 2. 1 bölü x küp demek x üzeri eksi 3 demektir. Tamam. Şimdi türev alınırken dıştan içeriye doğru önce f'in türevi alınır. Diğerleri olduğu gibi yazılır. Hatta şurası da eksi 1'di. Çarpı. F'le işimiz bitti. Şimdi f'in türevi diğeri olduğu gibi yazılır. Çarpı. Bunda da işimiz bitti. F'in türevi eksi 1. Bitti arkadaşlar. İşte cevap budur. Tamam. Şimdi. Bana f eksi 1'i bulur musunuz? Hocam f eksi 1, şurası eksi 1 olur. Şurası artı 1 olur. Şurası eksi 1 olur. Eksi 1 oldu. Yine f eksi 1. Yine eksi 1 olur. F'in türevi eksi 1. Dur. Türevini daha ben almadım. Türev eksi 1 öne düşer. Üstü 1 azaltılır. Eksi 2 öne düşer. Evet. Üstü 1 azaltılır. Eksi 3 öne düşer. Üstü 1 azaltılır. Soru bitti. Şimdi f'in türevi eksi 1'i mi arıyorduk? X yerine eksi 1 yazınca şurası 1'dir. Şurası eksi 1'dir. Şurası 1'dir. Şurası eksi 1 artı 2. Dur yazalım. Eksi 1 artı 2. Şurası da eksi 3. Kaç oldu arkadaşlar? Eksi 2 mi oldu? Al sana eksi 2. Değil mi? Eksi 2 oldu. Evet. Şimdi f eksi 1'imiz eksi 1'di. F'in türevi eksi 1. O da eksi 2. <laughs> F'in türevi eksi 1. Eksi 2. Eksi 2, eksi 2, eksi 2. Hepsinin çarpımı ne olur arkadaşlar? Eksi 8 olur. Mantık bu. Olay bu. Çözümünü de bu şekilde yapmış olduk. Tamam.
Şimdi. Gençler önce bir türev alalım. Dıştan içeriye doğru. Önce f'in türevi alınır. İçindekiler olduğu gibi yazılır. Bakın olduğu gibi yazdım. Ah, çarpı. F'le işimiz bitti. Şimdi içinin türevini alacaksınız. X'in türevi 1 artı fx karenin türevi de f'in türevi x kare çarpı 2x demek değil mi? Eşittir. Hadi türev alalım. 6x üzeri 5. 6x üzeri 5 artı 9x kare artı 9x kare bitti. 17'nin türevi 0 zaten. Şimdi f'in türevi 1'i mi istiyorsun? Evet hocam. Tamam. Tamam. X yerine 1 yazalım. X yerine 1 yazalım. X yerine 1 yazdım. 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 F1. F1'imiz <laughs> ne? Danananan. 0 tabii ki. X yerine 1 yazmıştık. Şu f'in türevi 1 kalır. Çarpı. <coughs> 1 artı 2 tane f türevi 1. Evet. Evet. 2 tane f türevi 1 işte. Heh, eşittir 15'e. Tamam. F türevi 1'i mi istiyorsun pozitif değerini? Gençler hani diyorum ki mesela 3 olur mu? 3'ü yazdım. Burası 3. 3 kere 2 6 7 çarpımı 15 değil. Değil mi? Evet 15 değil. Bu olmaz, bu olmaz, bu olmaz. Cevap zaten Bursa'ymış. Niçin Bursa? Şimdi ona bakalım. Çünkü ben baktım bunların hiçbirisi olmadı. Acaba kesirli bir şey mi? Yani teker teker bunları denemek istemedim. Direkt cevap anahtarına baktım. Arkadaşlar buradaki 5 bölü 2'den yerim 1. 5 bölü 2 çarpı. 5 bölü 2'yi 2 ile çarptım 5. Bir de burada var 6. Eşit midir 15'e? 30 bölü 2'den evet 15. Hocam ben bunu bu şekilde değil de normal yani değer yazarak değil de gerçekten denklem çözmeden bulmak istiyorum diyen arkadaş izle beni. Şurasının f'in türevi 1 olduğu zaten belliydi. Çarpı 1 artı 2 tane f türev 1 eşittir 15'e. Gençler f türev 1'e x diyelim ya da a diyelim. Önemli değil. Şuraya a diyelim. Şuraya a diyelim. Yani a çarpı 1 artı 2a. Teker teker çarpalım. A artı 2a kare 15'ten. 15'i bu tarafa atalım. 2a kare artı a eksi 15 sıfırdan. Çarpanlarını ayıralım. Hocam 2a'ya a. Şurası da öyle bir çarpanlarına ayıralım ki. Eksi 5'e Artı 3. İçler dışlar çarpımı yap. Ortayı veriyor mu vermiyor mu? 5a artı 6a eksi 5a artı 6a vallahi verdi. Ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır. Yani ya a 5 bölü 2'dir ya da a eksi 3'tür. Soru benden pozitif değerini istiyor. Eksi 3 olamaz. Cevap 5 bölü 2'dir. Soru bitmiştir. Tamam. Bu da uzun çözüm yöntemi. Şimdi madem türevden bahsediyorsun, türev alalım. Hocam alalım. Dıştan içeriye doğru önce f'in türevi alınır. İçindekine el vurulmaz. Bakın el vurmadım. Çarpı. Şimdi bana içinin türevini alır mısınız? 1'in türevi sıfırdır. Çarpı f türev x eşittir. Türev alalım. 4x küp eksi 8x. Tamam. Madem f2'yi vermiş. X yerine 2 yazalım. Hocam x yerine 2, x yerine 2, x yerine 2, x yerine 2 yazalım. Bu ne oldu? F'in türevi. X yerine 2 yazmıştım. F2'nin 1 olduğunu biliyorum. Yani şuranın 1 olduğunu biliyorum. Oldu sana 2 çarpı f türev 2 istiyor zaten. Aa, bu da f türev 2. <laughs> Yani f türev 2'nin karesi eşittir. Burası kaç çıkar arkadaşlar? Kaç çıkar? Kaç çıkar? Şurası 8, 32. Şurası 16. 16 mı kaldı? Tamam. Neyin karesi 16'dır? Ya 4'ün ya da eksi 4'ün. Pozitifi istiyor. O zaman f türev 2 4'tür. Soru bitmiştir. Tamam. Gençler, türev alacağız. Çünkü soruda g'nin türevi 2 istiyor. Hadi. Şuradan başlayalım. Dıştan içeriye doğru. Önce f'in türevini aldınız. İçindekine el, bakın vurmadım. Çarpı. Şimdi içinin türevini alırken çarpmaya göre türev almayacak mısınız? Birincinin türevi 1. Diğeri olduğu gibi yazılır. Artı. İkincinin türevi baştaki olduğu gibi yazılır. Eşittir. Dıştan içeriye doğru önce g'nin türevi, içindekine el vurma, çarpı için türevi de 2'dir. Soru bitmiştir. Geçmiş olsun. G'nin türevi 2'yi mi istiyorsun? Bir defa x yerine 1 yazacaksın. X yerine 1, x yerine 1, x yerine 1, x yerine 1, x yerine 1. Başka da x'im kaldı mı? Hocam yok. Başka da x'imiz yok. Şimdi f1. F1'imiz neydi arkadaşlar? 2 idi. 2 kere 1 2. F'in türevi 2 olur. Bakın A'da çarpma var ya. F'in türevi 2. F'in türevi 2 kaçtı? 4'tü. Çarpı. Geldik buraya. F1. F1'imiz nerede? Ah, 2.
F'in türevi 1. F'in türevi 1. Bak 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 bak. 2. 2 kere 1 2. 2 de burada var. Olur sana toplamı 4. Yani şurayı 4 buldum. Eşittir. G'nin türevini 2'yi zaten benden istiyor. Bilmiyorum ki. Yani 2 tane G'nin türevi 2. Şurası 16 mı oldu arkadaşlar? 4 kere 4 16. Eşittir 2 tane G'nin türevi 2. 2 tane G'nin türevi 2 16 ise o zaman G'nin türevi 2 8'dir. Var mı şıklarda 8? Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. G'nin türevi 1 istiyor. Gençler, gençler, gençler. Şu bir defa y eşittir 1 bölü x demek. X üzeri eksi 1 demektir. Türevi eksi 1 çarpı x üzeri üstünü bir azaltıyorsunuz. Eksi 2 demek değil mi? Evet. Bu bir kenarda dursun. Sonra y eşittir kök x'in de türevi 1 bölü 2 kök x'tir. Bunu size 1000 defa anlattık. Evet. 1 bölü 2 kök x bitti. Bunu da çok iyi bileceksiniz. Şimdi geldik türev almaya. Dıştan içeriye doğru önce f'in türevi içindekine karışma. Bakın karışmadım. Çarpı. Şimdi içinin türevi. Tam da 1 bölü x'in türevi burada işte yazıyor. <laughs> Eksi 1 bölü x kare. Eksi 1 bölü x kare. Zaten 2'nin türevi 0'dır. Eşittir. Burada bir çarpma görüyorum. Çarpmaya göre türev. Önce birincinin türevi alınır. Diğeri olduğu gibi yazılır. Artı. Diğeri dediğim g kök x. Şimdi ikincinin türevi alınır. Evet. Ah. Evet. Şunun türevi arkadaşlar g'nin türevi kök x çarpı 1 bölü 2 kök x çarpı baştaki olduğu gibi yazılır. Soru bitmiştir. G'nin türevi 1'i mi istiyorsun? Tabii ki x yerine 1 yazacaksın. X yerine 1 yazar mısınız? Her yerde. Her yerde, her yerde, her yerde, her yerde, her yerde. Şimdi burası ne oldu? F'in türevi 3 çarpı eksi 1 eşittir. 3 çarpı G1 artı G'nin türevi 1 çarpı 1 bölü 2. Şimdi G1'imiz 3'müş. <coughs> G1'imiz 3'müş. F'in türevi 3 6'ymış. Şurası da 6'ymış. Soru bitti. Benden G'nin türevi 1, yani şurayı istiyorsun. Tamam. Şimdi şurası eksi 6. Hani çarpma var ya, 6 ile eksi 1'in çarpımı eksi 6. Şunu da çarpımı 9 zaten. 9'u sol tarafa atalım. Yani G'nin türevi 1 bölü 2.
Eşittir. 9'u karşıya attım. Eksi 15 mi oldu? İçler dışlar çarpımı yapar mısınız? 2 kere eksi 15. Hocam eksi 30'dur. Cevap Adana, soru bitmiştir. Tamam. <coughs> Şimdi her tarafı bir G ile birleştirir misiniz? G ile birleştirir misiniz? G, G'nin tersini götürdü. Yani gof içinde x artı 1 bölü 2 eşittir x kare. Güzel. Şimdi. Gof x'i bulalım. Gof x. Şu içindekinin tersini dışarıda yerine yazıyorsunuz. Arkadaşlar biz bunu bileşke fonksiyonda anlattık. Ters fonksiyonda YouTube kanalıma bakabilirsiniz. Şu x'e öyle bir şey yazın ki sonuçta x bulayım. Hocam 2x eksi 1. Eksi 1 artı 1'i götürdü. 2x'i 2'ye böldüm. Al sana x. Demek ki x yerine ne yazacakmışım? 2x eksi 1 yazacakmışım. Bir de karesi var. Soru bitti. Şimdi adam benden gof'un türevi 2'yi mi istiyor? Tamam, zaten bu gof. <laughs> Türevi eşittir. Şunun türevini alır mısınız? 2 öne düştü. İçindekine karışma, üstünü bir azalt çarpı içinin türevi. 2 mi istiyorsun? X yerine 2 yaz. Geçmiş olsun, soru bitmiştir. X yerine 2 yaz. X yerine 2 yaz. Ne oldu arkadaşlar? 2 kere 2 4. 1 çıktı. 3. 2 kere 2 4. Yani hepsini çarpıyorsunuz. Burası 3. Çarpı 4'ten 12 var mı şıklarda? Cevap Edirne. Knockout. Tamam. Şimdi F, G, F'in türevi, G'nin türevi. Adam bize bunların hepsinin hem 1'deki hem de 2'deki değerlerini yazmış. Şimdi. Ben sana madem bunların hepsi yazmış, ben sana H'taki bütün değerleri bulurum. Ama şimdi bulmayalım. Soru bizden ne istiyor? Foh türev 1 istiyor. Şimdi foh türev 1 ne demektir? Dıştan içeriye doğru. Önce F'in türevi H1 çarpı H'ın türevi 1. Şimdi bana H1'i bulur musunuz? Bulurum hocam. X yerine A1 yazarım. Arkadaşlar H1 demek F1 çarpı G1 demek değil mi? Evet hocam. F1 de belli, G1 de belli. İkisinin çarpımı 2. Ah, şurayı arkadaşlar 2 buldum. Şimdi H'ın türevi 1'i bulacaksınız. Hocam burada da valla türev alacağız. Çarpmaya göre türev alır mısınız? H'ın türevi x eşittir. Birincinin türevi.
Diğeri olduğu gibi yazılır. Tabii ki x yerine 1 yazacağım. Ona dikkat edin arkadaşlar. F türev 1 çarpı G1 artı G'nin türevi 1 çarpı F1. Tamam. Çarpmaya göre türev aldık. Yani hocam türevlerini çarpalım değil. Çarpmaya göre türev. Tamam. Şimdi F'in türevi 1. Nerede bu? F'in türevi 1 eksi 1. G1. G1 nerede? G1, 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 2. G'nin türevi 1. Nerede bu G'nin türevi 1? G'nin türevi burada hocam. G'nin türevi burada. 1'de eksi 2. F1'i de bulalım. F1'de bakın 1. Ah. Şurası eksi 2, eksi 2 daha eksi 4. Ah, şurası da eksi 4'müş. Yani F'in türevi 2 çarpı eksi 4. F'in türevi 2'yi söyler misiniz? F'in türevi 2'de. Kaçmış arkadaşlar? 3'müş. 3 ile eksi 4'ün çarpımı eksi 12'dir. Soru bitmiştir. Tamam. Vay, vay, vay. Gençler, gençler, gençler. Şimdi y eşittir 1 bölü gx'in türevi nasıl alınır? Bunu da bir kenara yazayım ki çünkü içerinin türevini alırken 1 bölü gx'in türevini alacağız. Şu 1 bölü gx demek gx üzeri eksi 1 demek değil mi? Yukarıya çektim. Eksi 1 öne düşer. Gx olduğu gibi yazılır. Üstü 1 azaltılır. Çarpı. İçinin türevi alınır. Geçmiş olsun. Tamam. Bu işte. <laughs> Hadi. Dıştan içeriye doğru. Önce f'in türevini aldım. İçindekine karışmadım. Bakın karışmıyorum. Hah, çarpı. Şimdi için türevini aldım. X'in türevi 1. 1 bölü gx'in türevi bak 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 yazmışım işte. Görmüyor musunuz? Yani eksi 1 çarpı gx üzeri eksi 2 çarpı g'nin türevi x. Bitti. Eşittir. 3x kare. Gençler soru bitti, geçmiş olsun. Şimdi sen benden ne istiyorsun? G'nin türevi 1 istiyorsun. X yerine 1 yazacaksın. Evet. X yerine 1 yazdım. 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 Şimdi f'in türevi 1 artı 1 bölü g1. Tam da g1 artı 1 2 ise g1 1'dir. Yani 1 bölü 1 1 çarpı. Geldik buraya. <laughs> G1'imiz 1'di. Evet. Şu ifadeyi 2'ye eşitleyince G1'imiz 1. Üzeri eksi 2. Dalga mı geçiyorsun hocam? Bu da 1. <laughs> Yani 1 eksi G'nin türevi 1.
Tamam. Eşittir 3'e. Şimdi G'nin türevi 1'i istiyor zaten. Tamam. F'in türevi 2 neydi? Bak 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 bak. 2 idi. Tamam. Herkesi 2'ye bölelim. Bölelim hocam. 1 bölü G'nin türevi ya da 2 ile de dağıtabilirim. O da mantıklı. Ya bu nasıl soru bitti arkadaşlar. Keyfi takılıyorum. Hocam şu 2'yi dağıtalım. Yani 2 eksi 2 tane G'nin türevi 1 eşittir 3'e. Bunu sağ tarafa atalım. 2 tane G'nin türevi 1 eşittir. 3'ü de sol tarafa atalım. Eksi 1 kalır. Herkesi 2'ye bölün. Eksi 1 bölü 2. Var mı şıklarda? Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. Vay vay vay. Gençler. Şimdi bu bir kalsın. Hatta f'in türevini de bulalım ya. Ah, f'in türevi neye eşittir? Bölmeye göre türev alacaksınız. Üst tarafın türevi 1. Alttaki olduğu gibi yazılır. Bakın olduğu gibi yazdım. Eksi alt tarafın türevi 1. Üstteki olduğu gibi yazılır. Bölü alt taraf olduğu gibi yazılıp karesi alınır. Tamam. Şu biri dağıttık. X'ler birbirini götürdü. Evet, yani üstte bir tek 1 kaldı. Altta da x artı 1'in karesi kaldı. Tamam, bu bir kenarda dursun. Şimdi g'nin türevini bulalım. Hocam 2 öne düşer. Fx olduğu gibi yazılır. Çarpı fx'in türevi. Eksi. Dıştan içeriye doğru önce f'in türevi diğeri olduğu gibi yazılır. Çarpı içindekinin türevi. Tamam. Bitti. Şimdi sen benden ne istiyordun? G'nin türevi 1'i istiyorsun. X yerine 1 yaz, X yerine 1 yaz, X yerine 1 yaz, X yerine 1 yaz, X yerine 1 yaz. Hocam F1. F1, <laughs> X yerine 1 yazar mısınız? <laughs> 1 bölü 2. Ah. F'in türevi 1. Arkadaşlar şurada X yerine 1 yazar mısınız? 1 bölü 4. <laughs> Ah. Eksi F1. F1'imiz neydi? F1'imiz 1 bölü 2. F'in türevi 1 bölü 2. Şurada x yerine 1 bölü 2 yazacaksınız. 1 bölü 2 bir daha 3 bölü 2 karesi 9 bölü 4 ters çevirip çarptım. 4 bölü 9. Çarpı f türev 1. F türev 1'imiz 1 bölü 4'tü. Gençler bundan sonrası rasyonel sayılar. Burası 1 bölü 8. Eksi. Şu 4'ler gider 1 bölü 9. Hocam nerede payda eşlenir? Nerede eşlenir?
Dit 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 72'de. Şurayı 9'dan çarpsam. Hah, buradaki 2'yi unutmuşum ya. Özür, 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 özür. Şuradaki 2'yi unuttuk. Bu 2, şuradaki 2'yi götürdü. 1 bölü 4 kaldı. Hah, şimdi oldu işte. Eksi. Şu 4 de şu 4'ü götürdü. 1 bölü 9 kaldı. Hocam payda eşleyelim. Şurayı 9'dan, şurayı da 4'ten çarpalım. 9'dan 4 çıktı. 5 bölü 36. Var mı şıklarda? Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. Vay. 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 Şimdi G'nin türevini mi istiyorsun? Hocam G'nin türevi eşittir. Şimdi şu 2 önce bir öne düşer. 2 çarpı. Diğer hiçbir şeye elinizi vurmuyorsunuz. Bakın elimizi vurmadık. Aa, üstünü bir azalttım. Çarpı. Şimdi bana için türevini alır mısınız? Tabii ki alırım hocam. 2x artı f'in türevi x. Gençler geçmiş olsun. X yerine 1 yaz diyor. Al sana 1, al sana 1, al sana 1, al sana 1. Hocam f1. Görmüyor musun? 3. Hocam f'in türevi 1. Görmüyor musun? 5. Şu 2'yi yazdım. Çarpı. 1, 3 daha 4'ü yazdım. Çarpı 2, 5 daha 7'yi yazdım. Yani g'nin türevi 1'i buldum. Kaç çıktı arkadaşlar? 7 kere 8 56. Var mı şıklarda? Cevap Ceyhan. Soru bitmiştir. Geçmiş olsun.